Baharat yok canım.
Sen başka ne guna veriyorsun?
Bu ben arkadaşlarıyla yapar mıyım hiç?
Yani kurum izleyecek ya da biraz. Kurum izin verir vermez.
Sabah saatlerindeydi. Saat 7 civarı falandı. Bir baktım trafoda yangın çıktı. Biz de müdahale etmeseydik eğer fırına falan sıçrayacaktı. Büyük bir yangına sebep olacaktı.
Tamam.
Biz burada nöbetçiydik. Sabah saat 7 civarları gibi trafo patladı. Eğer Allah'tan yangın tüpümüz vardı. Direkt müdahale ettik. Bir de yan binanın sıçramasını engelledik.
Anlat anlat.
Sabah 7.30 civarı gibi burada nöbetçiydik. Baktık trafo patlaması oldu. Direkt yangın tüpüne atladık. Yoksa yangın diğer binada sıçrayacaktı. Büyük bir facia olacaktı.